Hepinize merhaba dostlar. Çok Güreş Ya'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün en balon güreşçiler serimizin 3. videosunu yapacağız. Yanımda her zamanki gibi Yiğit var. Hazırsanız başlayalım. Yiğit, sen başla istersen.
Arkadaşlar ben başlayayım. Benim seçmiş olduğum güreşçi Sin Cara. Şöyle söylemek istiyorum. Sin Cara bildiğiniz gibi şu anda güreşi bilenler ya da Türkiye'de bu işe biraz daha böyle genel bakanlar için zaten çok iyi bir güreşçi değil. Ama ben kimler için bunu biraz daha açıklamak istiyorum. Eski dönemde WWE'yi işte Rey Mysterio'larla, John Cena'larla sevmiş ve öğrenmiş isimlere bunu anlatmak istiyorum. Sin Cara neden abartılıyor ve neden bu kadar çok seviliyor? Sin Cara'nın Türkiye'de bu kadar çok sevilmesi nedeni zaten maskeli bir güreşçi olması. Onun dışında neden abartıldığına gelecek olursam şöyle, CMLL'de bu adam yani Meksika'nın en büyük güreş şirketinden geldi ve oradaki en büyük güreş şirketinin en büyük adamıydı. Böyle olduğu için de bu adamın geldiğinde beklentiler çok yüksekti. Yani yeni Rey Mysterio olabilir, Rey Mysterio 2.0 olabilir gözüyle bakılıyordu Sin Cara'ya. Neyse WWE'ye geldi bu adam. Gelmez olaydı diyeyim, öyle söyleyeyim size. Geldiği ilk maçtan maske vs maske maçı biliyorsunuz. Hunico vardı. Hunico vs Místico. Benim anlattığım burada Místico. Yani Místico'nun canlandırdığı Sin Cara karakteri. İşte maçı yaptılar. O maçta bile bir sürü botch oldu. İşte maske açma maçı falan. Bir sürü botch yaptı o maçta. Geldiği gibi ring içinin iyi olmadığını herkese gösterdi. Yani bir güreşçi luchador diye, maskeli diye zaten ring için iyi olduğunu düşünmek nasıl desem cahillik belirtisi falan. Neyse bir sürü botch yaptı. WWE'de her maçta botch yapıyordu. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam bir de maçlara çıktığında onun maçlarına özel böyle arenayı farklı renklerle kaplıyorlardı, işte mor. Bu da çok gereksiz ve kötü bir şey. Onun dışında bu adamda zaten mikrofon yok. Mikrofon diye bir şey yok. Ring içi de yok. Karakter de yok. Yani bu adam kendi karakterinin ötesine gidemeyen bir adam. Kendi karakteri de zaten çok da öyle aman aman bir karakter değil. WWE'den yanlış hatırlamıyorsam 2014 yılında gönderildi. Indie'lerde güreşti. Sonrasında AEW'de Místico olarak güreşmeye başladı. MJF'le falan feud'u vardı. O feud bayağı güzeldi. Ama dediğim gibi WWE'de Rey Mysterio 2.0 yapılmaya çalışıldı. Başarısız oldu. Ring içi kötü, mikrofonu kötü, karakteri kötü. Eğlenceli bir adam da değil zaten. Ya izlerken ya o adam onu bile yapamıyor. Hurricane Rana bile yapamıyor yani. Onda bile botch yapıyor. Onun dışında bu adamın biraz daha yüksekten çakılma sebebi ise WWE'nin bu adamı yeni Rey Mysterio, yeni nesil Rey Mysterio olarak getirtmesi. Yani bir insanı böyle en tepeden getiriyorsanız beklentiler yüksek olur. Beklentiler yüksek olduğunda da böyle sert bir iniş olursa herkes söver. Kısaca böyle. Benim Sin Cara hakkında görüşlerim bu kadardı. Neden balon olduğunu kısaca açıklamak istedim. Çok fazla uzatmadım.
Evet dostlar, benim güreşçim ise Cody Rhodes. WWE'nin bize aşıladığı bir balon bence Cody Rhodes. Son yıllarda WWE'nin pohpohlayarak bize aşıladığı balon Cody Rhodes. Kronolojik olarak bakalım birazcık. Şimdi öyle direkt balon deyip geçmek de olmaz. WrestleMania 38'de WWE'ye geri döndü. Ve ilk yaptığı iş böyle normalde debut atan güreşçiler böyle yavaş yavaş pushlanır ya. Debut attığı maçı hadi diyelim güzel bir maç, orada yendi. Ondan sonra böyle yavaş yavaş böyle seyirciye yedire yedire böyle yükseltirsin. Ama Cody Rhodes'ta bu olay yok. Cody Rhodes dümdüz o zamanlar şirketin en büyük isimlerinden birisi olan, hala da en büyük gerçi de, Seth Rollins'i ezdi geçti Cody Rhodes. Adamı gömdü. Yani yerden yere vurdu. Yani 3 defa arka arkaya ezici şekilde Seth Rollins'i mağlup etmesi cidden acı vericiydi. En azından o 3 maçın birisini Seth Rollins kazanabilirdi. Biraz daha devam edelim. 2023 adam Royal Rumble kazandı. WrestleMania 39'da Roman Reigns'le maça çıktı. Roman Reigns'le kaybetti ama maç güzeldi. Yine Cody Rhodes'a okey olduk. Ondan sonra yaz ayına geliyoruz abi. Şöyle Brock Lesnar dominantlığıyla WWE'de öne çıkmış bir adam. Yani bu adam kaç yaşına gelirse gelsin iki kez ezerek yenemezsin. Yenmemelisin. Ama Cody Rhodes bunu yaptı. O 3 maçın birisini kaybetti Cody Rhodes. O da zorlama böyle. En son kolu falan yani kırıldığı imajı veriliyordu. O şekilde kaybetti yani. O da çok zor bir şekilde kaybetti. 2024 Royal Rumble'a geldik. Biz şey diyorduk abi. Cody Rhodes burada Elimination Chamber kazanır, o şekilde gider. Ama gitti adam Royal Rumble kazandı ve arka arkaya Royal Rumble kazanan tarihteki sayılı isimlerden birisi oldu. Bu bizim için bir hayal kırıklığı. Çünkü biz CM Punk başta kazanabilecek birçok isim sayıyoruz. Yani kazanması gereken isim Cody Rhodes bence değildi burada yani. Cody Rhodes Elimination Chamber'la gidebilirdi WrestleMania'ya. Ama maalesef Cody Rhodes kazandı. Bu çok büyük bir abartılı bir olay bence. Yani çok abartı bir olay bu. Çünkü tarihte iki kez Royal Rumble kazanmış isimlere bakıyorsun. Şimdi Cody Rhodes, Shawn Michaels mı? Bu adamın seviyesine yakın mı? Yakın bile değil. Adamın promoları kasıntı. İkide bir babam babam diyordu. Hele o zamanlar çok fazla böyle babasından promo kesiyordu. Başka promo kesecek bir şey bulamıyordu yani. Adama bir şey yazmıyorlardı. Onun işte ring içi yani moveset'i tamamen sahte, kopya. Will Ospreay'in çakması. Hal ve hareketleri çok itici. Yine face yani WWE'nin küçük kitlesini sevdirdi kendine. Ama o da zamanla gitti. Oraya da gelelim. WrestleMania X-Large'dan kemeri aldı bu adam. Herkes dedi bu adam koskoca 1300 günlük title reign'ini bitirdi. Sonra ne oldu dersiniz? Cody Rhodes o kemerin değerini öyle düşürdü ki en son Bash in Berlin'de Kevin Owens'la <laughs> opener olarak Undisputed kemerini ortada gördük. Öyle bir rezillik. Şey diyordu Cody Rhodes. Kevin Owens sen de adamsın ya. O kadar bana yardımcı oldun. Gel bir kemer şansı vereyim sana. Gel bir maça çıkalım.
Bu bir örnek. Harbiden böyle oldu bu arada. Gidin araştırın. Bak, Roman Reigns'in reign'inin sevilmesinin yegane sebebi her maç böyle ha bu sefer bitecek ya. Bu sefer Roman Reigns'i yenecekler dememizdi. Ama Cody Rhodes'ta o yok. Yani ha Cody Corey ya deyip siktir ediyoruz yani maçları. Ondan sonra bir şekilde 2025'e çıktı bu adam. John Cena'nın emeklilik turu. Adam da yani tarihin en iyi heel turn'lerinin birisini attı John Cena. Ve Cody Rhodes'un rakibi oldu Elimination Chamber'ı kazanarak. Cody Rhodes'u yendi. John Cena'nın <laughs> heel kemer reign'ini Cody Rhodes'a ikinci kez kemer verebilmek için harcadılar SummerSlam'de. Tarihin en büyük heel turn'ünü Cody Rhodes gibi bir adama ikinci kez kemer verebilmek için rezil ettiler. Böyle bir şey olamaz. Yani WWE tarihinin en büyük skandallarından birisidir. Şu an WWE'nin çöküşte olmasının yegane sebeplerinden birisidir bu. Ve utanç verici. Yani utanç verici. Ayrıca şunu da eklemek isterim. Şimdi Cody Rhodes ikinci reign'inde biliyorsunuz ki İlk reign'inden bile çok daha kötü bir reign izletiyor bize. Her videosu dislike rekorları kırıyor YouTube'da. Benim nacizane görüşüm tez vakitte Cody Rhodes'un ana kemeri salması ve bir süre ekranlardan uzaklaşması. Mümkünse en az bir 2-3 sene görmesek iyi olur Cody Rhodes gibi bir adamı. Cody Rhodes WWE tarihinin en büyük balonlarından birisidir. Hatta belki de en büyük balondur. Bunun üzerine de tartışabilirsiniz yani insanlarla. Diyeceklerim bu kadar.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın yorumlarda. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Paylaşabilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz. Büyümemiz için bunlar gerekli şeyler. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.